Hello! Selam hepinize. Mid-year Book Tag videosuna hoş geldiniz. Şimdi yılın ilk yarısında, yani 2025'in ilk yarısında tam olarak neler yapmışım? Kaç kitap okumuşum? Reading Slump'tan kurtulabilmiş miyim? Yoksa Reading Slump'a girmişim ama hiç çıkamamış mıyım? En favori kitabım, ilk okuduğum kitap. Ondan sonra beni en çok güldüren, en çok ağlatan kitap. Bu tür aklımıza takılabilecek şeyleri gösteriyor olacağız. O zaman başlayalım. Yılın ilk kitabı, aslında iki kitap göstereceğim çünkü ikisi de gerçekten çok ince. Şu şekilde bu Beklenmedik Karşılaşmalar serisinin 5 ve 6. kitaplarını okumuştum yılın ilk zamanında. Yani listemde ilk bu kitapları eklemişim. Çok eğlenceli gerçekten. Yani ben bu seriyi çok sevdim. Böyle kısa kısa novellalara bayılıyorum. Kısa böyle derlemelere bayılıyorum. Mesela Ali Hazelwood'un Sıfırın Altında, Aynı Çatı Altında ve Aşk Çıkmazı üçlemesini de çok seviyorum. Gerçekten böyle kısa kısa olacak, çerezlik olacak ama bize keşke daha uzun olsaydı ve daha çok okuyabilseydim, daha çok karakterlerle vakit geçirebilseydim dediğim kitaplara bayılıyorum. Böyle kısa olacak ama beni içine çok çeken kitaplar mükemmel oluyor. Bu yıl 25 kitap okuyabildim. Yani en azından Haziran'ın sonuna kadar 25 kitap okuyabildim. Neden? Çünkü Reading Slump'tayım. Reading Slump'a Şubat'ın sonunda girdim. Hem ders çalışmam gerekiyordu sınava hazırlık için hem de yani mod olarak çok düştüm. Hatta Mart ya da Nisan ayında yanlış hatırlamıyorsam hiç kitap okuyamadım. Bir ay sadece bir kitap okudum mesela. Yani 2'ye 3'ü hiç görmedim. O ay boyunca okuduğum tek kitap oydu. Onu da bir günde okudum sadece. Benim için çok zordu. Yani Reading Slump'tan çıkmaya çalışıyorum hala. Yani şu anda bile mesela şu anda YouTube'a girmemin sebebi de aslında Reading Slump'tan çıkabilmeyi ummam. Tamamen kendimi bu şekilde içerik üretmeye zorlarsam en azından, yani hiç değilse kitap okumaya da geri dönebilirim diye düşündüm. Bunu düşündüğüm için tamamen <laughs> aslında girdim. Sizinle böyle tanışmış olduk. O zaman diğerlerine geçelim. Yılın favori yazarı Ashley Poston. Gerçekten bu yıl hayatıma giren, tanıdığım ve en çok sevdiğim yazar Ashley Poston olabilir. Çok sevdim Aramızdaki 7 Yılı. Bir an önce Ölü Romantikleri de okumak istiyorum. Hatta bir an önce tüm kitapları çevrilsin istiyorum. Böylelikle ben de ona daha hızlı kavuşabilirim. Yani yılın favori yazarı gerçekten benim için Ashley Poston. Yani yeni tanıştığım yazar olarak Ashley Poston'u çok sevdim.
Çok sevdim gerçekten ya. Ve en çok ağladığım kitap. Bir hafta boyunca şakasız, bir hafta boyunca içim dışıma çıkana kadar kitabı düşünerek ağladım. Kitabın kapağını gördüğüm her yerde ağladım. Kitabın yorumunu girecektim. Yorumunu yazarken bir posta daha ağladım. Yani beni çok ağlattı. Arkadaşım dedi ki sen çok seversin dedi. Aynen çok sevdim ama bu kadar ağlayacağım beklemediğim bir dönemdi. Yani çok boşluğuma geldi. O yüzden de çok ağlamış olabilirim. O da Senden Önce Senden Sonra. Bu kitabı çok sevdim. Gerçekten benim bu yılın favori kitaplarından birisi oldu. Gerçekten çok sevdim. Yani favori kitaplarımdan biri kesinlikle. Bir diğer kitap benim önyargımı kıran kitap oldu. Türk bir yazardan. Yani önyargımı kıran kitap kategorisine koyabilirim bence. Ben mahalle kurgularını işte böyle arkadaşımın abisi ama böyle ağır abi tavırlarında mahallenin abisi sayılabilecek yani o türde kitaplara çok önyargılı yaklaşıyordum açıkçası. Fakat Mahi'yi o kadar sevdim ki gerçekten bir an önce ikincisi çıksın ve devam edeyim diye an kolluyorum. Yani an an böyle sürekli arada böyle girip Tuğba ablanın şeylerine bakıyorum. Sürekli storylerine falan bakıyorum ki bir an önce çıksın ben de alayım. Yani lütfen çıkarır mısınız? Tuğba ablacığım, Pukka Yayınları. Çıkarın lütfen bu kitabı. Çok sevdim ben. Hayatımda ilk defa mahalle kurgusu okuyorum ve onu da çok sevdim. Bence win-win durumu var şu anda. Hem ön yargımı kırdım hem de sevdiğim bir kitap olmuş oldu. Bir diğer kitap beni çok güldüren bir kitap. Korku kitabı ama beni çok güldürdü. Eylül Evi. Hani şey vardır ya, ucuz, olabildiğince ucuza kaçılmış, makyajları vesaire komik olan korkutucudan ziyade ucuz Amerikan korku filmleri. Böyle 80'lerde 90'larda böyle geçmişte çıkan filmler, 2000'lerde falan çıkan filmler. Ama böyle hiç korkutmaz. Sanki böyle şeymiş gibi hissedersin, bir oyunun içindeymiş gibi hissedersin ya. Böyle tatlı bir komedisi vardır. Tahmin edilmesi kolaydır, eğlencelidir. Bazı tepkiler seni güldürür. Gayet öyle birisiydi karakter. Yani tepkileri beni çok güldürdü. Gerçekten çok güldürdü tepkileri beni. Çok eğlendim, bayıldım. Yani bazı arkadaşlarım hiç korkunç değildi, korku kitabı olmanın hakkını vermiyor diyor. Evet, kesinlikle katılıyorum. Bence korku kitabı kategorisinde ama yeni başlayanlar için de çok uygun bir kitap bence. Yani onları güldürecek, o kadar da gerilmedim ya hissi bırakacak bir kitaptı bence. Korkuya başlamak için uygun olabilir diye düşünüyorum. Tabii ki işin ustası değilim. Ben de yeni başladım okumaya. Ama gerçekten çok eğlendim. <laughs> Korku kitabından eğlendim, evet. Korkmalı mıydım bilmiyorum. Bence korkmamalıydım. Yani çok eğlenceli bir kitaptı bence. Ben ucuz Amerikan korku klişelerini yaşamış gibi hissettim o kitabı okurken ve bir anda bitti. Nasıl bitirdiğimi anlamadım.
Bir diğer kitap Bekar Baba troplu bir kitaptı. Favorilerimden. Yangın. Yangın'ı yılın başında okudum. Ocak'ta veya Şubat'ta olması lazım. Gerçekten Yangın'ı çok sevdim. Bir kızımız var. Ve kızımızın evinde bulunduğu binada yangın çıkıyor. Ve kızımız kendi hayatını kurtarmak yerine çantasını kurtarmayı tercih ediyor. Ve bu sırada da itfaiyeci beyimizle tanışıyorlar. Yani bence gayet ideal bir tanışma şekli. Neden olmasın ki? Kitabı sevdim çünkü tam benim tarzımda. Mesela Senden Bir Parça kitabıyla bu ikisini aynı yere yan yana koyabiliyorum. Çünkü benim için aynı enerjiyi veriyorlar. Tek fark, Senden Bir Parçayı tabii ki daha çok seviyorum. Bu arada en çok sevdiğim Bekar Ebeveyn troplu kitapları da görmek isterseniz yorumlarda bunu istediğinizi belirtebilirsiniz. Yorum atın lütfen. Neden yorum atmıyorsunuz? Kendi kendime konuşmak istemiyorum ben. Bir diğer kitap buydu. Yarım bıraktığım kitapları zaten biliyorsunuz. 15-16 kitaplık, 17 kitaplık bir liste var elimde. Yani bu yıl başladıklarımdan Gallant. Kesinlikle çok sevdiğim bir kitap. Bir an önce onu yazın artık. Onu okumamı yazın ki bir an önce ben de onu okuyup bitirebileyim istiyorum. İple çekiyorum o kitabı okumayı. Sarı Yüz var. Bir Karanlık Pencere var. Ondan sonra bakıyorum hemen. Babil var. Puslu Kıtalar Atlası'nı okuma grubumuzda okuyacaktık. Ayrıca Ecmel Soylu'da görmüştüm ve aa demiştim, tamam ben bunu alayım. Aldım. 50-60 sayfa okudum ve o an için bilmiyorum yani okuyamadım, bilmiyorum. Aslında Reading Slump'tan çok nasıl desem üşengeçlik slump'ı, lazy slump gibi bir şey geçiriyor olabilirim bence arkadaşımın dediğine göre. Yani bir sürü kitaba başlıyorum ama hiçbirini devam ettirecek enerjiyi kendimde bulamıyorum. Aslında okumayı da çok istiyorum. Yani kitabın başında otursam aralıksız o kitabı o gün bitireceğimi biliyorum. Ama bir şey dürtüyor beni ve neyse ya şimdi biraz mola ver. Telefonunla oyna ya da ne bileyim şimdi biraz mola ver. Başka bir şey yap. Dizi izle vesaire. Film izle diyorum ve kitabı orada bırakıyorum. Sonra kitabı bırakıyorum. Komple bırakıyorum. Yani bu huyumdan vazgeçmem lazım bence. Gerçekten bu huyumdan vazgeçmem gerektiğini düşünüyorum ben. Çünkü çok yazık oluyor kitaplara. Çok güzel kitaplar bırakmışım. Küçük Kadınları bırakmışım. En merak ettiğim klasiklerden birisiydi. Halledeceğiz ama. Bunu birlikte halledeceğiz. Halledeceğiz. Yani umarım, inşallah. Ayrıca bir seri daha fikri geldi aklıma dün düşünürken. Yani bir seri çekme fikrim daha var. Fakat bu seriyi 50 abone olmadan yüksek ihtimalle yayınlamam. Çünkü insanlar benden sıkıldığı için mi acaba? Çok mu sıkıyorum onları diye düşündüğüm için. Yani bilmiyorum. Sıkıyor muyum size? Bence sıkmıyorumdur. Değil mi? Sıkmıyorumdur.
Başka bu yıl çok kitap aldım. Bu yıl 60-70 tane, belki de 80 tane kitap aldım. İsterseniz yıl ortasına kadar aldığım tüm kitaplar şeklinde bir içerik çekebilirim. Bence gayet mantıklı. Mid-year book haul şeklinde. Yani umarım. Bu videonun Mid-year Book Tag içeriğine uygun olmadığını düşünüyorum şu anda. Acaba yayınlamasam mı diye de düşünüyorum. Ama yayınlayacağım sanırım çünkü neden olmasın. Ayrıca çevrilmesini hala merakla beklediğim bir kitap var ve asla haklarını almıyorlar. Cleopatra and Frankenstein. Gerçekten Coco Mellors'un kitabı. Doğru söylemişimdir umarım ve çok istiyorum okumayı. En sonunda artık İngilizce aldım. Temmuz ayı kitap alışverişi videosunda da zaten göreceksiniz. Ay sonunda yani o kitabı gerçekten okumayı çok istiyorum. Ama Türkçesini okusam mesela çok daha iyi anlayacağımı biliyorum. Çünkü İngilizcem o kadar da iyi değil. Kitabı aldım tabii ki okuyacağım ama aynı etkiyi yaratmayacak bende yüksek ihtimalle. Türkçesini okusaydım daha çok severdim. Ama işte yani lütfen haklarını alsanız kitabın çok güzel olur. Ayrıca Robin Hobb'un Suikastçının Çırağı serisine başladım. Yani 37 sayfa falan okudum yanlış hatırlamıyorsam ve o da yarım kitaplarımdan birisi. Sizinle yarım kalan kitaplarımı açıkladığım videoyu çektikten ve yayınladıktan sonra fark ettim. Yoksa baştan çeker onu da gösterirdim. Onun dışında Sana Bağımlı serisini bu yıl okumayı çok istiyorum. Hatta bu yaz okumayı çok istiyorum. Belki Sana Bağımlı serisinin ilk 3 kitabına böyle özel bir vlog ya da maraton tarzı bir şey çekerim. Tabii daha yani erken bunun için Ağustos sonu veya Eylül'de çekerim gibime geliyor. Onun dışında Ali Hazelwood'un Aşk Hipotezi kitabı dizi ya da film oluyor. Emin değilim ama sanırım film oluyor. Lily Hart oynuyor sanırım. İsmini umarım yanlış hatırlamamışımdır. Tam hayalimdeki gibi olmuş. Anlatabiliyor muyum şu an? Bilmiyorum. Yani tam kitaptaki o kadın karakteri o şekilde hayal etmiştim diyebilirim. Tam uymuş bence. Siz ne düşünüyorsunuz bu konu hakkında bilmiyorum. Başka bu yıl favorilerimden var mı? Yanlış Numarayı geçen yıl okumuştum. Yanlış Numarayı geçen yıl okuduklarımdan en sevdiğim romantik kitaplardan biri diyebilirim. Senden Bir Parçayı geçen yıl okumuştum 2024'te. Ona da favorilerimden diyebilirim ama yıl sonuna denk geldiği için bahsetmek istedim. Ayrıca bu yıl Schwab'ın kitaplarını toplamaya çalışıyorum. Schwab'ı gerçekten çok sevdim. Vahşi'yi arkadaşım aldı. Ben Gallant'ı aldım. Ayrıca Edgar'ın Görünmez Hayatını da İngilizce baskısını aldım. Çünkü beyaz kapakla müthiş duruyordu. Bir de o daha ucuzdu yani Türkçe baskısından.
Yani tabii ki İngilizce alacaktım. Onu da okumaya fırsatım olmadı daha. Çünkü Reading Slump'tayım. Reading Slump lanetinden kurtulamıyorum. Gerçekten belki kurtulmayı başarırsam Reading Slump'tan nasıl kurtuldum, bu süreçte nasıl mücadele ettim şeklinde bir video gelebilir diye düşünüyorum. Çünkü gerçekten çok uzun zamandır bu durumdayım ve yani çok istiyorum. Ayrıca okumayı merakla beklediğim bir kitap var, bir seri var. O da Yaban Halkı. Bu ayki okumalarımda TBR listemde var bu kitap. Gerçekten en hızlı şekilde okumak istiyorum. Kapağına bakar mısınız? Çok huzurlu, çok güzel bir kapağı var. Ayrıca içine puntosu da gayet şu şekilde yani güzel bence. Zaten İthaki Çocuk'tan çıkmış bir kitap. Hızlıca da bitirebileceğimi düşünüyorum. Onun dışında bahsetmek istediğim Emily Henry'nin kitaplarına bir maraton çekebilirim. 3 kitabı var zaten çevrilmiş. 3 kitabını bir anda okuyup bitirebilirim gibime geliyor. Tam mevsimi. Tam mevsimi gerçekten hemen okumak istiyorum onu da. Ayrıca bu yıl yarım kalan serilerimi de tamamlayacağım. Spoiler. Onun dışında ne var, ne var, ne var? Şu anlık aklıma bir şey gelmiyor. Bu videoyu tamamen geçiş videosu olarak çektim aslında. Book Tag Challenge, yani Mid-Year Book Tag Challenge yapacaktım fakat daha o kadar büyük bir kanal değilim. O yüzden beni merak etmezsiniz diye düşündüm. Yani bana öyle sorular gelir mi bilemedim. Ama eğer isterseniz yani bir story atarım ve o story'de bana sorular sorarsınız ve bu sorularla birlikte bir Mid-Year Book Challenge, Book Tag yaparız. Ya umarım sorarsınız. Gerçekten çok isterim onu yapmanızı. Ayrıca buraya kadar dinleyecek misiniz bilmiyorum. Şu an 15 dakikaya girdik. Tabii keseceğim bunu, 10 dakikaya falan düşürürüm yine aynı şekilde ama umuyorum ki beni seversiniz ya. Bilmiyorum. Şu an çok kararsızım. Hava çok sıcak. Bugün yarım kalan kitaplar serimin ilk kitabını bugün okumaya başladım. Ama muhtemelen yarın videosunu çekeceğim. Yani bugün okumaya başladım. Bugün çekmeye de başladım ama muhtemelen yarın yayınlarım ya da yarın kitabı bitiririm. Çünkü biraz yavaş akan bir kitap. Çok sakin bir kitap okuyorum şu anda. Onun dışında yani bilmiyorum. Yeni çıkan kitaplardan en çok Ebedi Rekabeti ve Sonsuz Yeminleri merak ediyorum. Onu okumayı çok istiyorum. Gerçekten çok istiyorum onu okumayı. Bir Karanlık Pencere serisinin de neler olacağını çok merak ediyorum. Yarım kalan kitaplarımdan o da biliyorsunuz. Muhtemelen Bir Karanlık Pencere'nin videosunu çektikten sonra hızlı bir şekilde İki Karanlık Taç'ı da okur. Onu da yayınlarım. Onun dışında V.K. Allen'dan Pukka Yayınlarından çıkan kitaplarını sonuncusu kaldı. Onu toplayacağım. Yani onu alacağım. Ve Monster Romance okumayı seviyor musunuz bilmiyorum ama ben çok seviyorum. Ve özellikle Theo'yu seçmek, Luca'yı bulmak ve Verako'yu kurtarmak üçlüsü çok iyi bence. Yani o seri Cecilian serisi miydi? Emin değilim. Cecilian'la geçiyordu sanırım. Yani Cecilian gezegeninde geçiyordu. Theo'yu seçmek'i okudum ve benim geçen yılki favori kitaplarımdan birisiydi. Gerçekten çok sevdim. Theo'yu çok sevdim. Kızı da çok sevdim ama kızın adını şu anda hatırlamıyorum. Kitabın adı olmasa Theo'yu da hatırlayamazdım bence. Theo'yu seçmekte bayıldım. En yakın zamanda Luca'yı bulmak'ı da okuyacağım. Ve Verako'yu kurtarmak'ı daha almadım. Çünkü Luca'yı bulmak'ı okumadan onu almak birazcık vicdanımı rahatsız eder diye düşündüm. Almadan, fiziksel kopyasını almadan, kitaplığımda bulundurmadan devam edeceğim bir Monster Roman serisi daha var. O da Barbarian serisi. Buz Gezegeni Barbarları serisi. Buz Gezegeni Barbarları ve Barbar Uzaylı'yı okudum. Onları da sevdim. Çok eğlenceli, çıtır çerez bir kitaptı. Seriydi. İkisi de yani. Çok güzeldi ama dediğim gibi kitaplığımda fazla bulundurmak istemiyorum. Yani gerek yok diye düşündüğüm bir seri. Öyle geçiştirmek için okurum ama uzun da bir seri zaten. O kadar kitabını almaya değeceğini düşünmüyorum. Onun dışında şu anda bir kitap olabildiğince azaltmaya çalışıyorum kitap alışverişini. Çünkü çok fazla kitabım var. Bu kitaplar iki sıra dizili. Bu arada kitaplık videosu çekmemi isterseniz de yorumlarda belirtmeniz yeterli benim için. Ama yüksek ihtimalle 50 aboneyi falan geçmeden <laughs> onu paylaşmam. Çünkü hiç etkileşim olmazsa çok üzülürüm kitaplığım için. Çok seviyorum kitaplığımı. Bu kadardı. Videomu eğer beni sevdiyseniz, yani bu kız ne boş yaptı ya, bir sus be falan şeklinde şeyler şey yapmazsanız kanalıma abone olup videomu beğenebilirsiniz. Bu videoyu tamamen öyle boşluğa bakarak çekiyorum. Yani neden çektiğim hakkında bir fikrim yok. Sadece öyle düşüncelerimi paylaşmak istediğim birileri var konuşarak ve bu kadar uzun videoyu kim izler gerçekten bilmiyorum. Yani gerçekten oversharing videosu oldu bu ya. Kitaplar hakkında oversharing. Bence videonun başlığı bu olmalı. Kitap oversharing'i. Bilmiyorum. Yani bilmiyorum şu anda. Ama cidden yani böyle konuşmak iyi geldi. Kitaplar hakkında böyle saçmalayabilmek çok hoş bir şey. Bir de insanlar ne düşünecek acaba ya falan diye umursamadan çektim şu anda bunu. Bilmiyorum şu anda. Yüklemesem mi? Yükleyeyim değil mi? Bilemedim.
Ya çok kitap var TBR'ımda bu arada gerçekten. Çok kitap var. Hepsini okumak istiyorum. Bu yılki hedefim 100 kitaptı ama sadece 28 kitap bitirebildim. Reading Slump'tan aylardır çıkamıyorum falan filan derken çok stresliyim şu anda. 100 kitap bence okuyabilirdim. Gerçekten okuyabilirdim ama şu anda hala kurtulmaya çalışıyorum. Hava çok sıcak, canım okumak istemiyor. Ne yapacağım bilmiyorum ya. Bir fikri olan var mı? Klimalı odada bile şey yapamıyorum, böyle okurken yavaş yavaş böyle yana doğru devriliyorum ve uyuklamaya başlıyorum. Gerçekten neden böyle olduğunu hiç anlayamadım. Neden acaba? Çok sıcak. 40 derecenin altına çok az iniyor. Yağmur yağıyor ama o da nem yapıyor. Aşırı terletiyor yani. Şu an yüzüm parlıyor mu bilmiyorum. Parlıyor bence. Kısacası videonun sonuna geldik. Çok konuştum şu anda. Aşırı konuştum. Yani belki yayınlamam bile, izlediğimde beğenmeyeceğim videoyu belki de. Beni desteklemek için izlerseniz çok mutlu olurum. <laughs> Çünkü niye olmasın. Video yayınlamasam mı acaba? Görüşmek üzere.